Diyor Aziz Yıldırım diyor odaya girdi diyor. Bizzat kendi söylüyor. Ümit Karan dedim de tekrar dinleyelim hocam. Orada diyor ki ben öyle bir şey demedim. Saptırıyorlar diyor. Ne dediğini tekrar açıkla, ben sana dedim.
Videosu var, izleyebilirler.
Onu geçen dönemde beraber dinleyelim dedim sana. Serhat Akın diyor ki Aziz Yıldırım girdi diyor. Biz diyor şampiyonluk naraları atıyoruz. Şampiyonluk sevinçleri atıyoruz. Oturun oturduğunuz yerde. Biz uğraşmasak şampiyon falan olamazdınız diyor. Ben sana 5 tane
Hocam
Tamam.
şampiyon...
Tamam hocam bak ama Behçet hocam, İsmail hocam çok dahil olmak istedi.
son bir ekle. Hayır, bununla bağlantı şununla bağlantılı olduğunu yok.
Ben engelledim. Hocam ben hocamı çok engelledim.
Hocamın sözü bittiyse söylemek istiyorum.
Ha yok bilmesin. Yok bitmedi.
Tamam bittiyse ben şey yaparım.
Bittiyse söylemek istiyorum.
Ben Fener Aziz Yıldırım diyor ya.
Ama hocam Muhammed hocama söz hakkı vermezsem olmaz.
Abi bittiyse tamam. Ben çünkü almayacağım.
Bakın hocam ben ne dedim?
Tamam.
Herkes kendi şeyine, sen de tamam dedin.
Aziz Yıldırım sen dedin ya Aziz Yıldırım Fenerbahçe'nin Beşiktaş'ın bir yıldızını versin diye. Aziz Yıldırım önce taraftarına son haftalarda kaybetti, şampiyonluğu versin de sonra gitsin Beşiktaş'ın hakkını savunsun.
Evet.
Öyle bir şey yok zaten de sen
Muhammed hocamız konuştuktan sonra ben önemli bir şey
Tabii vereceğim hocam, söz hakkı vereceğim.
17. sıradan gelip şampiyon olmuşsun. Galatasaray orada şey yapmamış. Galatasaray zaten bir şampiyonluğa talipse orada şampiyon olur. Şampiyon olamazsa Galatasaray ligi ya 13. bitirir ya 6. ya 8. bitirir. Galatasaray'ın 2-3-4'te iddiası yoktur hocam. Bunu lütfen müdür yardımcımızsın.
Tamam.
Saygımız sonsuz. Seni seviyoruz.
İsmail hocam teşekkür ediyorum. Hocam Muhammed hocam şimdi söz sende.
Ya bir de şu, ya ben bu işlere aslında çok samimi bakmıyorum hocam. Sosyal medyanın geldiği durumda
Ne?
Hı hı.
mesela bu adamlar gündemde kalmak, hani bak ben de buradayım demek için de böyle şeyler. Ya madem bu kadar hakkaniyetliler
Niye bugüne kadar
Çık mahkemeye.
gitsin bir savcının önüne otursun, desin ki biz böyle böyle yaptık.
Ha?
Bu mahkemeye aç desin yani.
ki samimi olduğunu anlayalım diyorsun hocam.
Kim haklı? Abi ben bir kere futbol seyircisiyim. Güzel futbol oynansın. Anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle.
Güzel transferler gelsin. Ligimizin marka değeri yükselsin. Ben bunu istiyorum abi. Ben niye o ona teşvik primi vermiş, o onun altından olmuş, oradan otobüs vermiş, ona araba vermiş. Ya bu bizim meselemiz değil.
Tüm kulübe çamur atmaya gerek yok bunlar üzerinden.
Anlatabiliyor muyum? Evet yani.
Aykut Kocaman
Tek tük spesifik
Yani
dedi ya, kırmızıda yakalandı.
meseleler üzerinden. Tamam.
eğer böyle bir şey varsa, anlatabiliyor muyum? Eğer bu adamlar bu kadar samimi ise, bunu böyle gelip açık açık söyleyebiliyorsa otursun bir savcının karşısına, şikayette bulunsun, desin ki baba ben bir hata ettim, bunun vicdan azabıyla ben yatamıyorum, anlatabiliyor muyum?
Hı hı. Hı hı.
Ben medyaya falan böyle konuşuyorum da o da beni kesmedi artık. Ben geleyim abi bak biz bu sezonda böyle böyle yapıldı, böyle böyle yapıldı, bunu araştırın desin ya.
Evet.
Ya bu devlet hukuk devletiyken Behçet Hocam çıkartmış oradan bir tane kağıt gelmiş. Efendim bak ben size yapıyı ispatladım.
Asıl masal bu ya.
Abi böyle yapı olur mu ya?
Masal ya bu.
Bu mu yani?
Tamamdır hocam.
Yapı dediğimiz şey 1,5 sayfalık mı yani?
La Fontaine masalları daha ilgi çekici.
Lütfen Behçet Hocam.
Tamam. Muhammed hocam.
Yani bu işler maalesef Türk
Hı.
Hakan Şükür'le Arif hakkında
futbolunu açıklamaya yetmez abi.
Vereyim, söz hakkı vereyim
sadece bir kelime. Tamam.
Anlatabiliyor muyum?
Behçet hocam sonra.
Hakan Şükür Arif hakkında da. Çünkü
Hocam şöyle hocam, İsmail hocam aslında çok önemli bir konuya değindi.
Behçet hocamdan sonra vereyim.
Ben orayı kaçırmışım.
Evet hocam.
Hani bu FETÖ olayları, futbola müdahale, yapı olayını konuşurken aslında şurası çok manidar. Aslında iyi ki oraya değindi. Olayın savcısı şu an kaçak.
Zekeriya Öz mü?
Evet. Mehmet Baransu gibi o dönemin medyaya, yani haberci olarak, gazeteci olarak haber pompalayanlar şu an kaçak veya hapisteler.
Fener Aziz Yıldırım'la halı saha maçı yapan Topuk Yaylası'nda.
Evet.
Burada şunu anlıyoruz.
Bu kadar hapse atılmalar, dosyalar falan hazırlanmışken Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, diğer kulüplerin, 10 tane kulübün Galatasaray'ın bunun dışında kalmış olması bile Galatasaray'ın aslında hangi yapının içinde olduğunu bize gösteriyor.
Biraz daha bitirme. Hemen bitirme.
Niye biliyor musunuz? Bu kadar, bakın tamam bu kadar
Abi biz o sezon 8. olduk ya. Şike davasının
Tamam.
Ya Rize maçını
açıldığı sezon
Hocam Behçet hocamı bir dinleyelim.
gösteriyorlar ya.
hocam
8.
Tamam Behçet hocamı bir dinleyelim.
bu kadar bakın adamlar geniş çaplı.
Hocam.
Tamam hocam Behçet hocamı dinleyelim. En son söz hakkı vereceğim.
Adamlar geniş çaplı, geniş çaplı aslında bir operasyon. Sadece bir sezonluk da değil. Yani adamlar inceleme yaptığı zaman dikkat ederseniz bunlar benim az önce Muhammed Hoca'nın ya bunlar masal dediği şeyler şöyle mesela son bir yıl içinde veya son 3 yıl
La Fontaine.
Hocam.
içinde veya son 5 yıl içinde söylenmiş olsaydı sosyal medya çünkü 5 yıldır patladı ya hani millet popüler olmak için derdi ki ya evet gerçekten bunlar popüler olmak için gündemde kalmak için mi söylüyor? Hayır. Bu adam ben bu sözleri çıkardığım zaman sizler de internette bakabilirsiniz. Adam 20 yıl önce bunu söylemiş, 10 yıl önce bunu söylemiş, 7 yıl önce söylemiş. Bir yıl önce, 2 yıl önce söylememiş yani bunu. Adam hayatını anlatırken kitap olarak bunu söylemiş.
Evet Behçet hocam.
Galatasaray'ın en büyük efsanesi kimdir derseniz Hagi'dir derler bakın.
Evet.
Hagi'nin bile sözü var.
Ali Sami Yen. Bence Ali Sami Yen.
Diyor ki Türkiye'de diyor teşvik primi vermeden, şike yapmadan şampiyon olamıyorsunuz diyor. Bu bile aslında Hagi'nin bile nasıl bir anlayışa sahip olduğunu gösterir. İyi bir futbolcu, ona bir şey demiyorum. Karakterli bir futbolcu mu o tartışılır. Sözü var, internete yazın bulabilirsiniz. Ama burada yani masadaki ekmeği,
Yani bu teşvik primi derken kendi
Teşvik primi.
Tamam vereceğim.
pastayı yiyin ama böyle bir
futbolcuna da verebilirsin yani
İşte
masa yok
bunu.
teşvik primi hocam
demek.
Tamam hocam.
Galatasaray.
O bunların sahiplerine de saygısızlık.
Sayın hocalarım şimdi hocam bir açıklama yapayım. Bir açıklama yapayım.
Sıra.
Kıymetli seyirciler, Behçet hocama bitirmiyorum.
Bitirme hocam.
Behçet hocama bir tık daha fazla söz hakkı veriyorum. Neden? Çünkü sağımda ve solumda birer tane Galatasaraylı var.
Peki.
Hocam
Muhammed hocam tarafsız Kayserispor.
İki Galatasaray. Ya Galatasaray.
ben hanım tarafından Trabzonlu sayılırım kardeşim.
Buradan Enes Hoca'ya da selam gönderelim.
<laughs> Trabzonsporlu da var.
Hocam Enes Karakaş hocamız da Kayserispor konuşun dedi ama onu konuşacağız yani. Siz önce Fener'den 5-6 yemeyin ya.
Tamam.
Hocam size bir editlik, müzik bir editlik,
Sen... <laughs> O yüzden bence
3 saat edit paylaşın.
bir an daha vermek istiyorum.
Behçet hocamı bir dinleyelim diyorum ben.
Bir an daha vermek istiyorum arkadaşlar.
Evet hocam dinleyelim seni.
İki Galatasaraylı, bir de yarım Galatasaraylı var burada.
Galatasaray değil, tutsam Galatasaray'ım diyor. Allah iki cihan da
Ya ben
Tamam, yarım dedim o yüzden,
aziz eylesin ya.
diyorum ki Behçet hocama diyorum daha fazla söz hakkı veriyorum.
yarım dedim o yüzden. Hayır.
Adam diyorum iki Galatasaray'a karşı mücadele ediyor diyorum.
Evet.
Yarım Galatasaraylı diyor. Abi konuşma.
Tamam ama hayır, şunun için söyledim.
Başla abi.
Şunun için
<laughs>
Hocam şöyle konuşabilir miyim?
söyledim. Şunun için söyledim. Hani tutarsa Galatasaray tutar dedi
1,5-2.
Ben bundan sonra taraflıyım.
ya, ben o yüzden.
Ya bundan sonra taraflıyım Galatasaray.
Hocam bak bu nasıldır biliyor musun? Bu menfaat çatışmaları var ya, Ümit Özat'ı bilirsin.
Galatasaray.
Ümit Özat TV8'e çıkmadan önce Acun şöyle, Ali Koç şöyle, hani abi sen transfer yapacaktın. Galatasaray iyi top oynuyor, top oynayamıyorsun, ne oynuyorsun dedi. TV8 bıçağı geçti, para almaya başladı. Fenerbahçe'nin kadro çok iyi. Fenerbahçe iyi top oynuyor, hakemler önünü kesiyor. Mourinho şöyle, Mourinho böyle diyor, övmeye başladı. Hakan Şükür'le Arif'e gelince. Hakan Şükür'le Arif büyük vatan hainidir. Ama Hakan Şükür'le Arif Galatasaray'ın şampiyonluğun mimarlarındandır. Şimdi bugün Kadir Topbaş FETÖ'den alındı diye biliyorum ben.
Hı hı.
Neden alındı bilmiyorum. Allah rahmet eylesin. İstanbul'a yaptıklarını FETÖ'cü diye inkar mı edeyim ben şimdi?
Evet, inkar edilemez.
Değil ya, onu kastetmiyorum.
Hiçbir şey yapmadı mı diyeyim? Hayır, onu kastettin. Ondan sonra senin Sergen Yalçın'ın Türkiye'nin en iyi kadrosu Galatasaray'dır. Bugün bak sen 25 yılda, son 25 yılda Türkiye'de oynamış en iyi Türk futbolcuları ve en iyi yabancı futbolcuları say. En kötü 7 tane Galatasaray'dan sayarsın. Türk'ten de yabancıdan da 2-3 tane Fener'den Beşiktaş'tan sayarsın. 4 tane sayarsın maksimum. İstersen çıkaralım sayalım. Adaletli olacaksın. Sen de adaletli olacaksın. Ben de adaletli olacağım.
Olabilir.
Ben Muhammed Hocam'a şu konuda katılıyorum.
Bunun için ayrı bir program yapabiliriz.
Tamam.
Ben Muhammed Hocam'a şu konuda katılıyorum. Muhammed Hocam dedi ki ben Galatasaray futbolunu izlerken dedi, maçını izlerken çok keyif alıyorum dedi.
Ben aynen. Evet.
Biz bir gün hocam sen de buna şahitsin. Biz bir gün okulda, yani bunu da burada ifşa ediyoruz ama <laughs> okulda konferans salonunda Galatasaray maçını izledik önce. Hepimiz hocam sen de dahil nutkumuz tutuldu izlerken. Arkasından Beşiktaş maçı vardı. Açtık. Kimse kimseyi sarmadı. Hatta hocam sen de evde mi devam ettin? Gittin lavaboda mı <laughs> devam ettin? Nerede hatırlamıyorum.
Bunlar anlık.
Ama Üsame Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Ya bak şimdi.
Üsame Hocam şuraya arada bir bisküvi tatlı matlı bir şey.
Evet hocam. Hoca <laughs> tamam hocam.
Ama biz boş
Evet ya
Şimdi
geliyoruz evimize ama.
hakikaten öyle
İsmail hocam dedi ya en iyi futbolcu 10 tane sayarsa 7'sini Galatasaray'dan sayarsın diye.
<laughs> Bitmedi daha. Evet sayarsın.
O noktada ben de katılıyorum hocam.
hocam ama doğru ama şundan dolayı diyorum.
Yarım Galatasaraylıyım ya. O yüzden olabilir.
Beşiktaş'ın mesela Beşiktaş'ın Talisca'lı, Babel'li, Quaresma'lı kadrosunu izlediğin zaman o dönemin Galatasaray'ını da izlediğin zaman yine hayır şunu hocam lütfen bir bitireyim.
Sayalım, yapalım onu. Vallahi yapalım. O zaman da yapı vardı. Galatasaray o zaman niye şampiyon olamadı diyorum hocam.
Dur hocam bitirsin.
Şundan dolayı diyorum. Anlık bir maçı izlerken keyif alabilirsin. Takım kötüdür, keyif
Hocam.
Hayır, o sezon iyi
almayabilirsin.
O
oynuyordu hocam.
Bunun için dedim.
sezon iyiydin. 2 sene çok
O iki sezon üst
Yok yok.
iyiydin.
üste çok iyi oynuyor.
Ben Quaresma'yı yazarım mesela bizim şeye.
Bak hocam.
Quaresma'yı yazarım.
Şundan dolayı diyorum. O dönem Fikret Orman Beşiktaş'ı işte çok iyi bir kadroyla şampiyonluklara götürüyordu.
Hı hı.
Bunların yine efsanelerinden Abdurrahim Albayrak şunu diyordu. Biz diyordu bu Beşiktaş'ın önünü kesmeseydik biz biterdik diyor. Bak bunu televizyonlarda söylüyor. Bunu açıp izleyebilir.
Ne maksatla dedi onu? Hocam onu ne maksatla dedi?
Şundan diyor. Çünkü şampiyon olduğunuz zaman milyon dolarlar gidiyor.
Yani Bizans oyunu mu yapıyordu yani?
Avrupa'ya gidemiyorsunuz. Hayır şunu diyor.
Hayır, Bizans oyunu mu yaptı?
Hayır söylüyor adam bak.
Abi Bizans oyunu mu yaptı?
Adam aşırı Galatasaraylı.
Hocam çok felsefik konuşuyorsun.
Çok heyecanlı biri.
Alan felsefeye biz anlamıyoruz.
Ama şunu söyleyeyim. O adam bunu söylerken çok şey değil. Yani iyi niyetle bunu söylemiyor. Yani bilinçaltının dışa vurumu. İnsan bazı şeyleri saklar.
Hayır abi ya, lütfen ya.
Ama
Yani bu ya oturduğun
Saptırıyorsun hocam.
Tamam Muhammed hocam dinleyelim.
yerde hocam bir adalet terazin var ama hep yanlış gösteriyor abi.
Abi. Muhammed hocam.
Eline çekmişsin Zülfikar'ı, önüne gelenin boynunu kesiyorsun. Böyle şey olabilir mi abi? Madem o zaman Fikret Orman çok iyi bir insandı.
Niye tutmadınız?
Neden?
Ha?
Yani niye indirdiniz yani?
Niye başkan olarak?
Niye gönderdiniz?
Ha?
Anlatabiliyor muyum?
biz
Ve iyi başkandı da bak Fikret Orman.
Yani hocam bak bu
bunlar bunun cevabı değil. Örnek veriyorum.
Hocam.
hocam bunlar bunun cevabı.
Örnek veriyorum. Bir futbolcu çok iyi, neden gönderdiniz?
Benim
Yani bazen futbolcu gelir, çok iyi olmasına rağmen de gider.
hocam iyi yönetemediniz.
Başkan
Hocam.
Hayır, şunu söylemek istiyorum.
da gider.
Hocam. Lütfen ya.
Galatasaray'ın sizin önünüzü kesmeniz değil, sizin iyi yönetememeniz de açıklı.
Kessek.
Yani Cenk Tosun'u satmışsın 22-23 milyon euroya.
Ha, Şampiyonlar Ligi'nde namağlup olduğun zaman keserdik.
Ondan sonra yani
Kesemedik biz seni o zaman. Çok iyi değil miydin?
Evet hocam.
Çok iyi kadron vardı.
hocam çok iyi oyuncuları iyi fiyatlara sattılar ama o parayı yönetemediler maalesef.
Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Ve bu yüzden çok
Hocam bir şey eklemek istiyorum.
Yönetim sıkıntısından kaynak.
eleştirildiler. İster istemez ondan sonra bu para iyi yönetilemediği zaman Yönetimsel problemler çıkıyor. Bu da takıma sirayet ediyor.
Yiyen başkan.
Anlatabiliyor muyum? Yani süreç böyle gelişiyor. Yani bu ne demek? Şimdi Behçet Hocam diyor ki Abdurrahim Albayrak biz önüne geçtik. Yani ne yaptılar? Bizans oyunu kurdular diyor. Beşiktaş'ın ayağına çelme taktılar.
Kendisi söylüyor, ben söylemiyorum.
Ya öyle bir şey sence o maksatla mı demiştir onu ya?
Kendisi söylüyor. Evet o maksatla söylüyor.
Şike yap. Hocam onu kamera arkasında der mi Allah aşkına ya?
Ya burada oturup niyet okumacılığı yapıyorsun Behçet Hocam ya?
Usame Hocam sana bir şey söyleyeceğim.
Hocam tebrik ediyorum ama şurada bir baklava falan bir dahakine
Buyur hocam.
Bir şey
Tamam.
alırsın.
söylemek istiyorum. Şimdi 3 yanlış bugün bir doğruyu götürecek mi?
<laughs> Hangi doğru?
<laughs> Doğru yok ki ortada.
Söyledik hocam, cevabın yok ki. 5 tane şampiyonluk saydım.
Abi bana niye sallıyorsun? Gözünü seveyim. Vallahi kamerayı
5 tane
Hayır hocam bir şey söyleyeceğim.
kapattıracak. La ben dedim ki, bak dedim ki kıymetli seyirciler, dedim ki ben Behçet hocama daha fazla söz hakkı veriyorum dedim.
şampiyonluk saydım ya. Son hafta şampiyonluk kaybedilmiş.
Bunu da dedim ki hani iki Galatasaraylı var dedim.
Hocam sen program
Adam bana salladı. Hala 3 yanlış.
başlarken dedin ki Türk futbolunun en başarılı takımı Galatasaray dedin.
La moderatörüm abi gözünü seveyim ya.
Abi
Daha program konuşmaya bile gerek yoktu. Biz seni kırmamak için devam et.
Yardırın abi. Yardırın abi.
<laughs>
Konuş.
İsmail Hocam bir şey söyleyeceğim.
Buyur abi.
Buyur abi.
Allah var, ben buraya gelirken böyle dedikodular üzerinden konuşacağımızı düşünmüyordum.
Ben belgeli konuştum hocam. Hiç dedikodu var mı? Bak kağıt mağat yok elimde.
Ben diyorum ki ben zannediyordum ki yani takımların
Hı-hı.
Kaleci teşvik prim verilmiş diyor.
güncel durumları, işte transfer süreçleri, böyle şeylerden
La kaleci zaten gol yememek için alınmış.
Evet vallahi dedi Muhammed hocam dedi.
bahsedeceğimizi düşünüyordum.
Hatta çirkeflik olursa ben gelmem dedi.
Dedim ki evet, dedim ki ya ben yani bu kadar şey bir durum, yani bizi
Çirkeflik var mıydı abi? Hocam,
Ama şöyle.
zor, yani kötü duruma düşürüyorsun Behçet
hocam, hocam,
Usame Hocama bir
Hocam.
Ben yorum, ben
şey sorabilir miyim?
Muhammed hocam, Muhammed hocam, Muhammed hocam, Mikautadze mi?
moderatör de değilim. Ben Aziz Yıldırım'la hocam Aziz Yıldırım'la Ali Koç'un oradaki moderatör var ya, hiç edildi, hiç sayıldı.
Amine Gouiri mi gelsin Galatasaray'a?
Ben şu an o moderatörüm. Allah için konuş.
Hocam size bir şey sorabilir miyim?
Herkes istediği kadar konuşsun.
Sizin bugün...
Sen konuşurken bu adam 50 kere söz araya girdi.
Tamam.
50 kere müdahale ettim.
Susturdu.
Size bir şey
Vallahi
Etmedim mi hocam?
soracağım.
kanaldan atacak.
Vallahi ettim hocam. Yapma gözünü seveyim ya.
Hocam keserim bence hocam.
Bir de bizi...
Vallahi yapma ya. Kesin sallıyorsun.
Sana
Gözünü seveyim. Bana niye sallıyorsun?
Peki hocam ben sorayım.
ama bir şey soracağım.
Yeniden dünyaya gelsen hangi takım tutardın?
Bana sallıyor ya.
Sana bir soru soracağım.
<laughs> Onu merak ediyorum.
Sen soruları hazırlarken hiç sana şu soruyu sor dediler mi?
Hayır.
Hiçbir şey demiyorum.
Tamam. Bunu merak etmiştim. Bunu merak etmiştim, sordum, tamam.
Sen beni tanımıyor musun ya?
Tanıyorum, o yüzden sordum.
Behçet hocam çok felsefik konuşuyorsun ama.
Hocam tanıdığım için bir soru
Hocam biz seni seviyoruz ya. Bunlar muhabbet.
Kıymetli izleyicilerimiz, buraları izler misiniz, izlemez misiniz bilmiyorum.
Kim hangi hocanız haklı altına da yazın.
Kapattı herhalde.
Ama kapattın mı?
Yok hocam.
Kapatmadım.
Altına yazsınlar hangi hoca haklı.
Altına yorumları yazın. Gerçekten objektif olmaya çalıştım. Olamadığım yerler olmuştur, sıkıntı yok. Ama bana sallanması çok hoş olmadı.
Objektif hocam. Hocam doğruyu söylemek. Tutsam Galatasaray tutarım dedim. Bunda ne var?
Yorumlara yazın. <laughs>
Allah Fenerbahçeli ve Beşiktaş'ta kardeşlerimizi hiçbir şekilde üzmesin şampiyonluk harici.
Eyvallah hocam. Hepimizi. Allah'a emanet olun <laughs> buradan da. Ya sen niye elin titriyor?
Ya bir de ben bunlara hiç sallamadım ki ben
Bir saattir görüyorum. Kapatma. Bir saattir böyle böyle anlatıyor. Abi ne yaptık biz sana? <laughs> Gözünü seveyim. Bu adamlar
şunu diyorum.
Bunlar hep
Ben hiç yorumda
ne yaptı?
hikaye.
Böyle böyle
bulunmadım.
Hocam Juventus küme düşmüş ya.
anlatıyor. <laughs> Kalksın ya.
Juventus'u küme düşürdüler. Fener'i düşüremediler.
Kardeşlerim bak kötü konuştu demiyorum.
Puanını silemediler.
Ya 3 yanlış bir doğru götürdü diyorsun.
Abi.
2 Galatasaray bir yarım Galatasaraylı diyorsun.
Hayır, onu edit yap diye söyledim.
Gözünü seveyim. He eyvallah.
Hani şey
Şey yap.
<laughs> Edit. Beni göm, moderatörü göm o zaman.
doğru. Onu bayrama söyleyeceğim, edit yap.
Gassalım efendimi dersin.
Tamam. Galatasaray.
Bak ben hiç yorumda bulunmadım. Ben
Abi Osman Hoca'nın toplantısı var
Abi vallahi söz hakkı vermeye çalıştım.
20 geçe.
bak. Ha.
Söz hakkı vermeye çalıştım. Hatta seni daha uzun tuttum.
Bir tane fotoğraf çek dördümüzle de.
Bitir.
hemen bir yemek yiyelim gelelim, olur mu?
Abi ya bir de
Ne yemeği ya, bizim toplantı var.
Ama daha 7 dakika var.
yani şöyle